İnşaata Adım Adım'dan herkese merhaba. Türkiye'nin ilk ve tek gayrimenkul ve inşaat sektörüyle ilgili programlarından İnşaata Adım Adım'da bu hafta en yeni projelerden birini tanıtmaya başlıyoruz. İstanbul'un depreme dayanıklı en güvenilir bölgelerinden Bahçeşehir bölgesindeyiz ve Butik Panorama projesindeyiz. Bakalım projeyle ilgili detayları ve bilgileri almak için hemen yetkililere doğru yöneliyoruz. Haydi. Evet, satış ofisine hemen geldik ve Bahçeşehir'in bu butik projesi, Butik Panorama ile ilgili bilgileri detaylı bir şekilde Leyla Hanım'dan alacağız. Merhaba Leyla Hanım, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İnşaata Adım Adım'da ilk proje tanıtımını sizinle yapıyoruz. Sıfır projeler bundan sonra İnşaata Adım Adım'da takip etmeyi sakın unutmayın. Evet Leyla Hanım, bu inşaatı yapan firma hakkında öncelikle bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Alfa Proje ve Asoy İnşaat ortaklığında yapılan bir proje.
İnşaat ne zaman tamamlanacak?
Bu Haziran ayında teslim olacak projemiz.
Oo, harika.
Evet.
Haziran 2021 yaşam başlıyor.
Evet, kesinlikle. Hatta şu anda bir tane müşterimiz taşındı dairesine. Daha yeni.
Oo, çok güzel.
Evet, ilk müşterimiz.
Çok güzel.
Diğer bir kısmı Nisan'da anahtar teslim yapacağız ama tam anlamıyla yaşamın başlayacağı tarih Haziran ayı olacak.
Galiba 3 tip blok var herhalde. İlk bloklarda Nisan ayında başlıyor yaşam.
Evet, şöyle A bloklarımız ve C bloklarımız Nisan ayında teslim olacak. Anahtar teslim ama sadece. Yani dediğim gibi tam anlamıyla yaşamın başlayacağı tarih Haziran'da tam anlamıyla bütün proje bitmiş ve yaşam başlamış olacak.
B bloklar.
Hepsi birlikte Haziran'da.
Ha, Haziran'da.
Evet, yani önceliğimiz A ve C. Bir inşaat süreci var biliyorsunuz. İlk etapta A ve C'ler, daha sonrasında B'ler bittiğinde anahtar teslimimiz Haziran ayında komple yaşamın başladığı bir proje olacak. Zaten %95'lik bir dilimi şu anda tamamlandı.
Süper.
Çok küçük bir dilimimiz kaldı bitmek üzere olan.
Peki Leyla Hanım, proje hakkında biraz daha bilgi alabilir miyiz kısa?
Tabii ki. Yaklaşık 17.000 metrekarelik bir araziye kurulu proje. En büyük özelliği de bu kadar büyük bir alana toplamda bizim yaptığımız daire adedi 147 daire yaptık burada sadece. Zaten isminden de anlıyorsunuz, butik olmasının sebebi çok büyük bir alana adet olarak az, yaşam alanını genişlettiğimiz bir proje. %65'lik bir dilimi zaten peyzaja ayrılmış bir proje ve riskin olmadığı bir proje. Yani kısa katlar maksimumda projemizin katı 6 ile 4 arasında değişiyor.
Hemen bir şey soracağım. Temel altı kazık yok.
Yok.
Radye temel var.
Evet.
Çünkü Bahçeşehir bölgesi genel anlamda kayalık sağlam zeminli bir bölge.
Evet.
Evet, kesinlikle öyle.
Onu da özellikle altını çizmek istedim.
Evet, deprem riski olmayan bir lokasyon. O yüzden o noktada hem kısa katlı olması da bunun için çok büyük bir avantaj.
Oldukça büyük bir peyzaj alanına sahip proje galiba aynı zamanda.
Evet, evet çok doğru. Yani yüksek bir dilimi yeşil alana ayırdık. Burada tamamen amacımız yaşam kalitesini daha genişletmek. Biliyorsunuz koronavirüsten dolayı da insanlar artık yeşil alana hasret kaldı. Çok büyük yerlerde tıkandılar küçük dairelerde.
Kesinlikle.
Ama burada hem daire metrekarelerini büyüttük hem de yeşil alanı genişlettik nefes alabilmeleri adına.
147 tane daire vardı. Dükkanlar ve sosyal tesisler hakkında da maket üzerinden böyle kısa bilgi alabilirsek.
Tabii ki. Toplamda 12 tane ticari dükkan alanımız var. Bunun zaten 6 tanesi bir markete verildi ve şu anda marketimiz aktif. Diğer dükkanlarımız için de kiralık olarak görüşüyoruz. Yakın zamanda bunlar da kiraya verecek. Sosyal aktivite olarak açık havuz, fitness, hamam, sauna, basketbol ve tenis ortak sahalı bir alanımız, barbekü alanları, artı olarak çocuk oyun parkı alanlarımız da mevcut.
Bir de Leyla Hanım, projede hiç 1+1 daire yok galiba, değil mi?
Evet, tamamen aile konsepti. 2+1, 3+1 ve 4+1 dairelerimiz var. 4+1'lerimiz özellikle müstakil girişli villa tipi aslında. Hem bahçe katı olarak hem evet C blokların hepsi 4+1 üst dubleks ve alt dubleks olarak müstakil girişleri olan alanlar.
C bloklar mı oluyor? Bu arada Leyla Hanım, tüm bloklardaki dairelerin önünü manzarası apaçık gözüküyor.
Evet, bütün hepsinin bir şerifiye farkı yok. Bütün daireler panoramik manzaraya sahip. Vadi manzaralı, önü açık. Zaten bizim önümüzde bir ana yol var. Onun arkası da komple vadi. Vadi manzarasına bakıyor. Bu konuda da çok büyük bir avantajı var. Nefes alabileceği bir alan. Havanın temiz olduğu bir lokasyon zaten. Kalabalığın olmadığı bir bölgede olduğu için bu noktada çok rahat nefes alabileceği bir yer.
Harika. Peki örnek dairemizde mevcut değil mi?
Evet, tabii ki A2 blokta halihazırda bir tane bitmiş orijinal dairemiz var.
Süper.
Oraya çıkıp bakabiliriz.
Süper. Süper. O zaman örnek daireye gidiyoruz. Leyla Hanım, örnek dairemize giriş yaptık.
Evet.
Antreden. Başlayalım mı anlatmaya, sizden dinlemeye?
Buyurun. Buyurun tabii ki. Burası salonumuz.
Bir 3+1 daireydi değil mi?
Evet, 22 metrekarelik bir alan. Aynı zamanda yaklaşık 6 metrekarelikte çok geniş bir masanın sığacağı bir balkon var.
Panoramik manzaralı.
Aynen öyle, panoramik manzaramız var.
Döşemeler parke.
Evet, parke, lamine.
Lamine mi? Laminat da.
Duvar kağıtlarını aslında burada tamamen dizayn olarak kullandık. Yani birçok şey aslında burada dizayn olarak, mesela bu mermer de dizayn olarak kullandık. Müşteri kendi istediği gibi aslında tasarlaması için biz bu şekilde bıraktık. Mesela başka bir duvar kağıdı isteyebilir belki.
Biz o yüzden düz boya zemin teslim ediyor olacağız. Diğer gördüğünüz bütün detaylar aslında dizayn amaçlı kullanılmış. Çünkü herkesin zevki ve tercihleri farklı olabiliyor dizayn noktasında. O yüzden biz bunları daha çok aslında müşterimize bıraktık. Tabii ki tam anlamıyla teslim ediyor oluyoruz ama duvar kağıdı isterse farklı bir şey kullanabilir. Dizayn olarak da farklı şeyleri tercih ediyor olacaktır aynı zamanda.
Panel radyatörler görüyorum.
Aynen öyle. Burada ısınmamız bireysel olarak kombi sistemi.
Evet.
Burada hani merkezi sistem kullanmadık. Herkes kendi yaktığı üzerinden faturasını ödemiş olacak. Onun dışında tavan yüksekliğimiz yaklaşık 2.70 santimetre. Yani gayet geniş bir alan olarak gösteriyor zaten, görüyorsunuz.
Çok güzel. Evet.
Onun dışında salonlarımızda iki pencere var 3+1'lerde. Hatta 3.
Doğramalar PVC doğrama.
Evet, PVC doğrama kullandık. 3 tane açık alan var. Yani yeterince aydınlık zaten gördüğünüz gibi. Burası mutfağımız. Teslimde ankastre takımların hepsini veriyoruz. Buzdolabı hariç. Gördüğünüz renkleri zaten yapıyor oluyoruz aynı zamanda. Onun dışında gayet geniş kullanılabilir bir alan. Çok rahat bir masanın.
Tezgah, korgen.
Evet, aynen öyle. A sınıfı kalitede ürünler kullanıyoruz aslında. Beyaz eşyada olsun, diğer malzemelerde olsun. Bu noktada çok iyi.
Leyla Hanım, 3+1 dairenin mutfak ve salonunu gördük.
Evet.
Şimdi odalara bakalım mı?
Buyurun.
O Leyla Hanım, şurada ben çocuk odası görüyorum.
Evet, çok renkli.
Çok tatlı bir dekorasyon olmuş.
Evet.
Dekorasyon Arketin firmasıydı galiba. Çok tatlı bir düzenleme olmuş.
Aynen, Arkitim.
Bu kaç metrekare? O da yaklaşık.
Yaklaşık 12 metrekarelik bir alan burası da.
Çok güzel. Burada dolaplar, her şey ama teşhir ürünü.
Evet.
Yani
Aynen öyle. Dizayn olarak kullandığımız mimarlık şirketi tarafından yapılan bir dizayn ürünü tamamen. Burası da yaklaşık 15 metrekarelik bir alan. Aynı zamanda ebeveyn banyosu olan bir alan. Artı olarak. Yani toplamda 2 banyo var burada. Mobilya olarak gördüğünüz her şey tamamen dizayn. Klima veriyoruz. 2 tane. Bir tanesi burada, diğeri de salonda.
salonda.
2 tane klimamız var. Son odamız. Burası da genç odası. Yine kullanım alanı yeterli bir alan. Baktığınızda yine bütün detaylar tamamen dizayn amaçlı kullanılmış detaylar.
Harika.
İsterseniz diğer banyomuza da bakalım.
Bir de Leyla Hanım, burada ben çamaşır makinesi için de bir alan göremedim.
Tabii ki unutmadık.
Kurutma makinesi de galiba.
O da burada.
Ha, burası.
Artı olarak geniş bir alan aslında. Kiler olarak da kullanabilirsiniz.
Tüm odaları, salonu, mutfağı dolaştık.
Evet.
3+1 örnek daire çok güzel olmuş. Çok güzel dizayn edilmiş ve çok güzel tasarlanmış. Hep kullanışlı alanlar.
Evet.
Ortada bölen kolonlar yok.
Evet.
Girinti çıkıntılar da yok.
Aynen öyle.
Harika olmuş. Leyla Hanım, çok güzel bir daire gezdik. Projenin kendisi zaten çok güzel ve butik bir proje.
Evet.
Bu kadar büyük bir alanda 147 tane daire var. Daha detaylı bilgi almak için satış ofisine size uğramaları.
Satış ofisini aynen öyle. Daha detaylı bilgi için bizi ziyaret edebilirler.
Web sitesinden de aynı zamanda.
Aynen öyle. Takip edebilirler, inceleyebilirler aynı zamanda gelmeden önce. Ama daha detaylı bilgi için satış ofisine gelirlerse yardımcı olabiliriz.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, her şey için.
Hem örnek daireyi gezdirdiniz hem proje hakkında bilgiler aktardınız.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, inşaata adım adım da bu hafta yeni projelerden, sıfır projelerden birini gezdik. Ve her hafta ve sonraki haftalarda da yeni projeleri gezmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Herhangi sorularınız, yorumlarınız olursa yazabilirsiniz videonun altına. Firmaların iletişim bilgilerini sizlerle videonun altında yine paylaşacağız. Hoşça kalın.